Sevgili dostlar, ilgiyle beklediğiniz videomuza başlıyoruz.
Sonunda kırk dört gün gibi bir yerde çözüldü. Yani bazı sorunlar e, gambot dediğimiz, özellikle bu denizse gambot'ta, eğer diğer yerlerdeyse de haklı davanızı icra edebilecek kararlılık çözülür. Bugün Türkiye ile şey arasında, Yunanistan arasındaki problemlerin çözüm noktası anlaşmayla mümkün değil. Yani o yüzden de iki ülkede bu işi şeye bırakmıştır. Zamana bırakmıştır. Çünkü e, ikisinin de kırmızı çizgisidir. Yani Yunanistan'da kırmızı çizgisi, Türkiye'de kırmızı çizgisi. Yunanistan on iki mile çıkartma kararını meclisten geçirmiştir. Cumhurbaşkanı'nın imzasına bırakmıştır. Bir öteye geçmiştir. Yani bugün İyon Adası, İyon Denizi dediğimiz bölgede karara geçirdiği için meclisten tekrar bir karar çıkartmamıştır. Daha önce vermiş olduğu karara yalnızca Cumhurbaşkanı kararnamesini imzalamıştır. Aynı <laughs> dönemde de bizim ülkemize de bunu bir savaş sebebi sayacağını deklare eden bir meclis kararı çıkmamıştır ama meclisteki bulunan e, siyasi partiler tarafından deklare edilen bir durum vardır. Şimdi evet, yani savaş sebebi diyoruz.
Kasus belli.
Ve bu savaş sebebi sayma durumu ortadan kalkmış değil. İki ülke NATO'da e, şey müttefik. E, üçüncüsü Avrupa Birliği'ne birisi üye birisi girme sürecinde olan bir ülkeden bahsediyoruz. Böyle iki ülkenin e, karşı karşıya gelme durumu çok nadirdir. Gelemez. Bunun bir örneği bizim için nerede vardır? bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Harekatı'nda, ben o zaman ufaktım, hatırlamıyorum. Yani ufak dediğim asker falan değildim ama e, komutanım asker çok daha iyi bilir. bin dokuz yüz yetmiş dörde kadar Kıbrıs sorunu onlarca defa tartışılmıştır. Ama yetmiş dörtte bir güç uyguladığınızda sorun en azından e, oradaki soydaşların katledilme noktasına durdurulmuştur. Ve o dönemde e, Türkiye ile Yunanistan savaş eşiğine gelmiştir. Yalnızca olay Kıbrıs'ta geçmemiştir. E, kara sınırlarımız boyunca da gerçekleşmiştir. Yani şey anlamında teyakkuz durumu ve bu teyakkuz çok uzun sürmüştür. Aynı zamanda Ege e, sahillerine de gerçekleşmiştir. O dönemden sonra e, Amerika Birleşik Devletleri e, komutanın bir kısmına değindi. Türkiye ile şey arasında, Yunanistan arasında ilginç bir, dünyada çok örneği olmayan bir kararla bir e, oran belirlemiştir. yediye on oranı.
Yani Türkiye'ye bir yardım yapıyorsa on oranında, yedi oranında da Yunanistan'a yapmıştır. Bu mali yardım için de söylüyorum. Yani bir milyar dolarsa yedi yüz milyon dolar da o tarafa hibe etmiştir. Bu yedi on dengesi uzun müddet boyunca hep böyle devam etmiştir. Ve bu dönemlerde Yunanistan zaman zaman hava kuvvetlerinin modernizasyonu, deniz kuvvetlerinin modernizasyonu gibi konularda bizim önümüze geçtiği dönemler de vardır. Hava kuvvetleri ve şeyde yani e, daha uzun menzilli silahlara sahip olmuştur. İşte denizaltılarını e, daha gelişmiş denizaltılar yapabilme kapasitesine sahip olmuştur. Ama bunların çoğunluğu parasını vererek almıştır. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda e, Türkiye ile şeyin arasında, Türkiye'nin ile e, Yunanistan arasındaki fark şöyle bir fark. Yunanistan küçük bir ülke olmasına rağmen yüz milyar dolar civarında bir gayri safi milli hasılası var. Türkiye o zaman da nüfus olarak büyük bir ülke ve Türkiye'nin de gayri safi milli hasılası yüz elli milyar dolar. Yani yüzde ellisi kadar bir büyüyüz. Yıl iki bin yirmi bir, Türkiye ile Yunanistan arasındaki fark yüzde ellinin üstüne kat ve kat çıkmış durumda. İşte bu tür sorunların çözülebilmesi için gelinecek nokta şöyle. Sizi, sizin, size birilerinin dayattığı o dengeyi siz çok çalışarak bozmak zorundasınız. Siz çalışarak bozduğunuz andan itibaren pozisyonunuzu alabiliyorsunuz. Bakın Türkiye Doğu Akdeniz'de birçok kişi şunu söyledi. Türkiye yalnız kaldı dedi. Hatırlarsan Doğu Akdeniz'deki gemi arama, sondaj faaliyetleri dahil olmak üzere sürdürüldüğü dönemde. Neden de? Karşıdaki bloğu sayıyorum sana. Mısır, Güney Kıbrıs, Yunanistan, İsrail, Fransa, hatta buna İtalya'yı da dahil edenler oldu.
Fransa.
Ee, Doğu Akdeniz'deki e, bütün ülkelerin karşınızda yer aldığı ve bunların donanması da ufak donanmalar falan değil. Ne fark etti? Türkiye çıktı, hakkı davasını icra etti. Arkasından Libya gibi bir konuda bu bütün sorunların belki Gordiyon düğümünü çözmek adına bir anda düğümü çözüverdi. Libya'yla anlaşma imzalayarak. Onu nasıl başardı? Herkesin iki hafta süre verdiği Trablus hükümetini veya işte e, Milli Mutabakat hükümetini ta Sirte'ye kadar getirerek yaptı bunu. Dediğim gibi bu tür sorunların e, çözülebilmesi için bildiğiniz klasik yöntemlerle yapamazsınız. <coughs> Dünyada
Geçmişte yapamadığınız gibi.
biz değil, dünyada hiç kimse yapamamış. Yani ben bildim bileli e, İngiltere şey İngiltere'li diyorum.
Doğru, İngiltere ile e, İspanya arasında Cebel Tarık sorunu vardır. Ben bildim bileli. E, Çin'le Amerika Birleşik Devletleri arasındaki en büyük problemlerden bir tanesi e, şeydir, Tayvan'dır. E, adadın, yani ben orası benim uzantım der, öbürü değil der. Ve o kavga hep devam eder. Şeyle Japonya ile e, Rusya arasında hep tartışmalı deniz sahaları vardır. Ve bu hep böyle devam eder. Ne zamana kadar devam eder? Güç dengesi bozuluncaya kadar devam eder. Ve sorunun çözülebilmesi için de dünyada çok büyük bir konjüktürel değişim olması gerekir.
Dostlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımızın gelişmesi için abone olunuz. Yorum yaparak beğeni tuşunu tıklayınız. Böylelikle videolarımız YouTube parametreleri gereği ön sıralara çıkacaktır. Ve daha çok kişiye ulaşabileceğiz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Konu hakkında yorumlarınızı bekliyoruz. Selam ve dua ile. Hoşça kalın.